Özlemiş miydiniz Ramazan pidesi?
Ya özlemez olur muyuz? Tabii bekliyoruz.
Neler düşünüyorsunuz?
Hayırlısından gelsin gitsin. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Peki.
Hayırlı olsun cümleten herkese. Teşekkür ederim.
Ne haber abi? İyi Allah'a şükür.
Maalesef yetiştiremiyoruz kuyruğu. <laughs>
Ama ilgi oldukça yoğun. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir başlangıç oldu. İnşallah devamı gelir.
Bir şey söyleyeceğim. İçerideki yere yeter mi?
Değil mi?
Yani çok büyük bir yoğun kalabalık var dediğim gibi tekrardan. Yani herkesin Ramazan'ını kutlarım tekrar.
Peki, eyvallah.